Arkadaşlar
Benim galiba.
Bölüm 2 başlıyoruz.
Tuğçe.
Kardeşim çok karanlık burası.
Çok iyi ya.
Evet, çok karanlık.
Bu manzarayı gördükten sonra daha.
Hadi.
Aşırı çirkin.
Hadi gidelim. Sanki bir soygun mu yapacağız tekneye?
Karının kovasından gibi bu kadar çok kalıyor.
Hayır, tekneye binmiyoruz. Şimdi bu
Bu saçı kazıttırdığını düşünse.
Hayır, bu bugün neresinde vurulmuş Ezgi ya?
çakkalların amacı tekneye binmek. <coughs> Babaları uyurken Afrika'ya gitmek istiyorlar.
Bu desen bu değil. Güzellik kızım güzellik.
Biz daha seni yok edeceğim.
Nişana gittim tam buradan çevirdiler.
Aa, bu bir çocuk mu?
Ya nereye bana gittim dedi adam.
Ateş! Bilmemişsin.
Ay.
Hayır, ateş edeceğim yer kırıldı.
Cici.
Teknedeyim galiba. Evet, teknedeyim. Yürüyeyim de kaptanın oraya gideyim.
Sevmedi.
Hayır, uçuyorum.
Sevmedi o titreye bak Sakuray. Vardı orada mı? Anca gezmeye giderken ay cici mici derse gözü toplar.
Sabah olmaya başladı.
Bu çocuğu alır mısın?
Fenerleri kapatsak mı?
İçeri süpüreceğim hadi.
Ben kapattım.
Ya.
Sen kardeşim. Ben de kapatacağım ya. Gece sabah olmaya başladı. Ama acele etmeliyiz.
Anam bebeğim bebeğim bebeğim.
Babamız gelebilir. Sabah olur.
Bebeğim bebeğim.
Kardeşim sen neredesin?
Bebeğim bebeğim.
Tekneye hasar verdim ama tekne değil.
<laughs> Çok tatlısın sen. Çok tatlısın sen. Çok tatlısın.
Oho.
Pıtık pıtık pıtık.
Uçarak gideceğim.
Pıtık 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 pıtık. Pıtık pıtık pıtık.
Ne var kanki? Tekne artık benim teknem.
Ne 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 kutuba. Ne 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 kutuba. Ne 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 kutuba. Ne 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 kutuba.
Ve teknede ne oluyor bilmiyorum. Kanat.
Ne ne ne. Pıtık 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 pıtık.
O tekne yıkıldı. Aa kardeşim yardım et. Tekne sallanıyor. Aa, kemiğim acıdı.
Bıdık bıdık. Bıdık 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 bıdık.
Five Nights at Freddy istemeyiz lav.
Bıdık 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 bıdık.
Uçuyorum. Bunlar ne halt yaptı acaba?
Bıdık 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 bıdık.
Gemiyi mi batırdılar?
Gitti gitti gitti. Gitti ada gitti gitti gitti. Gitti gitti gitti.
Aa,
Uçtu.
alev geldi.
Uçtu zaten uçtu.
Kardeşim ilacımı ver.
Uçtu yapalım mı?
İyileşme ilacını.
Uçtu zaten uçtu uçtu uçtu.
Au kafam.
Zaten uçtu.
Abi yanıyorum. Aa, açıldı susam.
Gitti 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 gitti. Uçtu zaten.
Bakalım kuku. Bakalım kuku.
Ne yaptılar bunlar? Gemiyi de mi batırdılar? Siz bilmezsiniz.
Uçtum kuku.
Oyun video burada
Her son broke her phone.
Hadi
bitiyor
Let me take a look.
uyku.
arkadaşlar.
Ah, I can
Hadi
Bye
fix the front screen right away.
uyku.
bye.
Here you go. Brand new.
Bye bye.
Take care and use it carefully. My products sell out super fast, so I need to restock constantly.
Diğer bölümünün gelmesini istiyorsanız lütfen 4 ve 2 like atmanız yeter.
Everything must be tidy. This goes here. Perfect.